Merhaba arkadaşlar, Program kanalına hoş geldiniz. Ben buğra Aras.
Ben Mertcan Bahar.
Ve bugün arkadaşlar serimize devam ediyoruz. Ne serisi olduğunu Mertcan söylesi mi?
Serinin adını unuttun değil mi kardeşim benim?
Ah, videoya girerken bir unuttuğum gibi oldu.
Silver'dan, ha, Silver'dan Global'e çıkıyoruz arkadaşlar.
Çıkıyoruz ama daha bir rank bile atlayamadık.
Bayağı.
Ee, ben üzülüyorum, acıyorum bazen takımımızın haline.
Ya biz Silver'dan Nova'ya çıksak zaten mutluluktan fırlayacağız.
Ha, serimizin adı Silver'dan Nova olsaymış keşke. Biz niye böyle bir şeyin altına girdik ki ya?
Kardeşim global olacağız. Bu arada arkadaşlar bir dahaki de üç dört maçı bir videoda atacağız. Yani daha hızlı görmeniz açısından.
Aynen öyle. Yoksa böyle inanın ki hayat geçmez arkadaşlar.
Aynen öyle.
Böyle
yirmi seneye Nova oluruz.
yani belki o zaman mesela C S G O biter, biter, biter.
<laughs> Hakan düşünsene çocuğumuz oluyor. Çocuğumuz global, biz hala Nova'yız.
Hala biz video çekiyoruz. Nova'dan seri çekiyoruz o yaşta.
Ha.
Ellerimiz titriyor artık.
Aga beylik durum yaşanır işte o gün aga.
İşte yaşanır o gün. Hadi sen oradan git. Ben buradan bitirelim serileri, kazanalım şunu.
Tamam. Bu arada Train map'i hiçbir zaman maç kaybetmedim map.
Hiçbir zaman kaybetmediğimiz map.
Yok, benim kendimin kaybettim.
Benim kendimi kaybetmediğim map.
Yani sen ne alaka hacı, sen kaç kere Train...
Hayatını kurtardım.
Oy. Abi adam çok hızlı çıktı karşıma ya. Biliyorsun yani. Hadi helal sana kafa kesici.
Tak tak tak.
Tak tak tak.
Kafa kesici derler. Tak tak tak. Bitti abi.
Tak tak tak.
Bitti abi. Bitti bu kadar oyun ya. Cidden bu kadar.
Ay yanlış.
Ne aldın kanka? Oo, prof silahı ne?
Her zaman ha. Avuk değil, bir avuk değil ama idare eder.
İdare edemem.
İdare edemiyorlar. <laughs>
Neredeler? Temiz. Uy, H S yedim.
Nerede?
Tren arkası.
O da E S'de öldü.
Helal. Helal sana bebeko.
Bizde kısası kısas var kanka. E S atana E S atıyoruz biliyor musun?
Bizim e, şeyin orası. Aynen. Orayı koru. Ben bomba kuruyorum. Ha, ver bombayı.
Bekle hallediyorum. Bekle sen. Bombaya gerek duymuyorum.
Ver bombayı, ver bombayı.
Al. Neredesin?
At oraya, at oraya.
Lan al buradan işte.
Tamam, adam arkadan gelebilir bu arada.
Hiçbir şey olmaz. Hiç. Sen korkma.
Bombayı nereye attın amına koyayım ya. Arka gelecek, ben öleceğim. Yardım.
Lan bu silahla beni kim...
Arka gelecek dedim değil mi sana?
Dur sessiz. Sessiz.
Orada adam. Orada orada.
Sessiz.
Lan salak ne yapıyor?
Bunu yapıyorum.
Helal.
Bombayı alma süsü verdim. Ama gittim onu vurdum.
Süs. Ya.
Anladın mı? Orada sen sanıyorsun ki ben alamadım bombayı.
Anlamadım.
Bilerek almadım.
Kanka sen kafayla global değil, silver üç dört bile olamayacaksın.
Kardeş bunlar ben neyse ben laf dalaşına yemek istemiyorum arkadaşım seni.
Laf dalışına benle giremezsin zaten.
Girme benle laf yarışına, sokarım seni <laughs> alt yarışına.
İt yarışına girersin benle anca.
Aa, kit yarışına girerim anca.
Yok, pit yarışına girersin.
Aha, sik yarışı.
Aha. Aynen.
Biri düştü. Bak üç adam vurduğum gün sen...
Oğlum kanka sana yemin ediyorum.
Ha.
Bak bir gel.
Ha.
Adam şurada duruyormuş.
Tamam.
Ben böyle bakınıyorum. Hala başka yeri kesiyor. Adam ama önümde. Kamufle olmuş.
Peki bu gerizekalılığınla gurur duyuyorum.
Mukalemun. Mukalemun.
Bu Kerem...
Mukalemun olmuş. Yeni mod geldi ya, Mukalemun godu. Ay modu.
<laughs> Desene be kardeşan.
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun orada, hala gelemedin?
Kardeşan. Sana ne lan amına koyayım. Mahremiyat diye bir şey kalmamış hacı. Kanka senin için bu kill. Diğer kill de senin için alayım mı?
Ben alırım onu, sen rahat ki.
Eee özentilerimiz çıkıyor. dört killim var, dört killim var.
Ama as asiste iyiyim.
Nasıl? Bir tane asist atmış, onu da bala götü al.
<laughs> İyiyim mi? İyiyim. Bitti. Daha lafı bile açılmasın.
Sana bir hediyem var. Bir tabancanı atsan, tabancanı at yere.
O hediye.
Al, hediyem sana.
Ee, salak bak şimdi mermisi bitecek, silahsız geziyor.
Sen, ben zaten o o taktikler bende yok. Yok A W P ile vuracağım, indireyim, tabancaya geçeyim. Yok. Mermim biterse ölürüm.
A P almış, A P. Kendi base'inde. Heh, orada. Ama sağ tarafında.
Dur sessiz, sessiz.
O diğer sağda. O sağında. Heh, oradaki yerde. Oradaki yerde. Sağ yerde. Heh, burada, burada, burada.
Tamam dur abi dur.
Sen bu eli al. Her istediğini yapacağım bu videoda. Her ne istersen. Bu videoda ne istersen yapacağım.
Tamam, ne istersem yapacağım.
İmkanı yok ki alamazsın sen bu eli. Bu kafayla. Bak sen A P alırsan hiç alamazsın. Oh çok, aha orada adam, gördün mü? Nah orada.
<laughs> Bu ne lan yatışa bak.
Kanka ee, şu an sattın oyunu sen resmen. A P'yi alarak.
Bomba nerede birader?
Hepten takip edebiliyorsun. İmkanı yok ya. Salağa baksana, gitti A P aldı ya.
Ya kardeşim istediğimi yaptıracağım. Bir sus. Bir sus, imkanını sikim. İmkansızım. İmkansızım çıktı kadın teki lanet vicdansızım. Yeter. Yeter da.
Kanka.
Silver'lığı mı öğreteceksin oğlum bana? Senelerim lan benim burada.
<laughs> Çok kötüsün ya. Çok kötüsün ya. Ya A P al.
Benim senelerim Silver'lıkta geçti ya. Silver kardeşlerime laf mı ediyorsun sen videoda?
A P ne ya? Kimseye <laughs> laf etmiyorum abi. Sana ediyorum ben bu videoda.
Ha? Yorumlara illa Silver kardeşlerim bizi rahat bırak <laughs> piç buğra yazsın ya.
Sus lan.
İç buğra yazsın abi Silver kardeşlerim. Ayıp ya. Yemin ediyorum ayıp.
Önce bir benim seviyeme gel. Kill al. Ben seninle o gün konuşayım.
Adam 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 sağında sağında gördüm. Bak bak bak.
Dur.
Hareketlere bak bak. Allah için hareketlere bakın.
Dur sus!
Allah için hareketlere bakın.
Aa, ben sıktım önce.
Ay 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 ay.
Ben sıktım önce. Abi e, arkadaşlar video boyunca bu böyle benim kilime ulaştığı gün belki bir gün konuşurum.
<laughs> Konuşacağım. Kinle ulaştıktan sonra konuşacağım amına koyayım. Tamam mı?
Bir gün konuşurum arkadaşlar.
Sen ilk önce git o dişlerini fırçala.
Kilime ulaşırsın. Ne alaka dişim fırçalamamla bu?
<laughs> Mal işte kavga ettiler.
Aa, oruç.
Kavga ediyorlar diyor oğlum.
Ha.
Bak vallahi ararım.
<laughs> Bu yüz elli beş ararım la kardeş. Kanka low H P. Biri. O ne yapıyor amına koyayım? Kovaladıkça kaçan ateş böceği gibisiniz ya.
<laughs>
Salaksın sen ya. Net yani. Kilime ulaştığın gün ben sana diyeceğim ki
Kanka <laughs> adamın üzerine kırk beş mermi boşalttım, bir tanesi mi gelmez?
<laughs> tamam, ben sana diyorum ki kilim ulaştığın gün seninle bir kere muhabbet edeceğim.
Ama abi <laughs> bu, sal bu salak yüzünden öldüm ya.
<laughs> Bir kere.
Yoksa ben ölür müyüm orada Allah için ya.
Ölüyorsun abi sabahtan.
Ka
A P izle.
A P vuracak seni şimdi. Bak vallahi <laughs> ararım, hadi gel.
Aa! Geri. E sen ele al. <laughs> Bak gene ikili karşı karşıya. <laughs> Nereye sıkıyor kendi de bilmiyor.
<laughs> Al götüne girsin.
Oğlum ben seninle daha geçmeden sen oyun alamıyorum, farkında mısın?
Mertcan tava bas tava.
<laughs> Oo, nasılsın? Bak konuşuyorum, sözümde duruyorum.
Ben şimdi sen konuşamazsın ben.
Hayır, aynı kildeyiz oğlum.
<laughs> Asiste geçmişim.
Ay siktir, nasıl şey misin? Futbolcu musun?
Deagle alma <laughs> alma. Senin hiçbir şeyin ne? Anladın? Hiçbir şeyin.
Üçe kadar bir, iki, üç.
Ne oldu?
Neyse. Sinirim bozuluyordu da sonra.
Vuruyor muydu?
Ya, son anda kurtar.
Bak öldüler.
Kapı.
Bir gitti. iki gitti. Geldiler, geçtiler, geçtiler. Trenin arkasından geçiyorlar.
Trenin arkası ne? Ay! Trenin üstünde oğlum bu adamlar. Yok abi, akıl yok ki başta ne işim var aşkta, aşk dozu kalmadı, sevmeseydim keşke.
Bir dakika Kardo. Adama neyse attım, gördün mü? Havada. Uçarken şahit, adam uçarken şahit oldular havada.
Ha? <laughs> Kimler?
Gördün mü? Kırk harami.
Kimler? Kırk karamiler, kırk karamiler.
Kırk, kırk haramiler. Bir sus metola kardeş. <laughs> Ne diyeyim lan?
Sen bu eli al, tüm izleyiciler adamsın buraya yazacak. Eli alamazsan <laughs> adamsın buraya yazacak.
Bu arada arkadaşlar madamlık kötü bir şey değil tabii ki de, feminist dostlarım izliyorsa <laughs> ben izleyicimle konuşuyorum farkındayız.
Tamam bir sus, bir sus. Tamam ama ama bir dakika.
E tamam da senin oyunun mu önemli bizim abone.
Bir dakika.
Şimdi buradan bunu an bunu anlayayım.
Bir dakika.
Hangisi önemli? Abonemiz mi, oyunun mu?
Abone miyiz?
E o zaman niye bize müdahale ediyorsun? Bırak konuşalım. Hadi bana söyle de abonemizden daha önemli olduğunu göster oyunun.
Kaç vurdum biliyor musun adama? Eksi doksan dört vurdum ya.
doksan dört mü?
doksan dört vurdum. Bak senin ağzına sıçarım çocuk.
<laughs>
Tamam mı? Adam gibi oyun oyna da kazanalım. Salak herif ya. Benim bak benim rankım belli. Seninki belli.
Kuvak ne lan? Kuvak bak kuvak bak.
Bak. Düzgün oyna ya lütfen ya.
Tamam abi normal oynuyor bu işte. Ben daha kaç adam vurmam gerekiyor?
Ya altmış beş vurdum. Yaptığı hareketlere bakın şu piç. Bu el alamayacaksın.
Akasya dur abi.
Alamayacaksın. Adam bomba kurdu ya.
Tamam sus.
Smoke içi yatar adam şimdi. Bunu enayi gördüler zaten. Seyredin. Smoke içinde. Bak bu adam orada orada orada. Lan orada. Orada adam.
Aa hile lan.
Aptal, görmedin mi adamı? Adamı.
Gördüm işte, ona sıkmaya gittim zaten.
Eee eğimin niye o zaman sol duvardaydı senin?
Hayır tamam oğlum, ne yapayım adamı şey mi yapayım direkt?
Üf, ney mi yapayım?
Koordinat bilgisi mi alayım?
Oğlum gördün adamı zaten. Nasıl koordinat bilgisi ya?
Lan tamam da adam ben gördüm de adam ne bileyim orada mı duracak, güvenliğe mi geçecek, kulübeye mi geçecek? Bunları bilmiyorsun, o yüzden daha silver'sın sen.
Kanka oynama ya. Sen bu oyunu en iyisi bırak.
Ee, kilimiz aynı o zaman sen de oynamayacaksın abi.
Hadi alalım şu oyunu. Sus boş yap.
Gel bugün bırakalım bu oyunu.
Yok kardeş.
Kanalı da kapayalım.
Senin bırakman lazım, benim değil.
Yo.
Sen bu oyunu bırakınca ben de bırakacağım. Mal.
Aa.
Sus.
İki vuruş on beş nasıl vurabilmiş ya?
Sus şimdi. Sus şimdi. Sus. Sus abisi.
Hadi lan. Al eli.
Abisi sus.
Abisi. Tamam abisi. Nerede oğlum adam? Ben niye ses çaldım ya?
Bilmiyorum ki amına.
Flash attı, çıkacak. Helal, bak infonu görüyor musun?
Merdiven gelebilir. Merdiven gelebilir. Merdiven, merdiven. Merdiven. Allah'ım eğime bakın.
<laughs> Hayır sus.
Merdiven de son adam. Bak hala kestiğim. Git kes.
Tamam sus, bomba burada, bomba.
Adam gibi kes. Adam gibi git kes şunu.
Lan bomba burada.
Uf, sattı oyunu geri zekalı.
Lan sussana.
O adam seni pikleyecek.
Piklesin tamam, ben de siklerim.
Sen o adam, adam soldan gelecek.
O... Kardeşim bu durumda bomba tutulur.
Nap bomba tutulur.
Oyun bilgin yoksa susacaksın.
O durumda o sik kadar yerde bomba tutarsan bak nasıl delik kergile şöyle.
Tamam bir sus abisi.
Al.
Bir sus. Al götüne girsin.
Aferin geri zekalı. Adam da akıl olsaydı zaten öyle gelmez.
Tamam sus abisi. Aldım meli aldım.
Adam kötü oynadı abi. Adam kötü oynadı.
Tamam abi susacaksın o zaman. Özür dile benden paşa.
Susmayacağım. Ne özür dileyeceğim ya.
Allah Allah.
Niye dileyim abi ha? Nasıl?
Lan kafanı mı sıkalım?
Yok yok. Ha, siktir git.
Hadi alıyoruz. <laughs> Ağzın kaşınıyor gizliden gizli.
Aranıyorum. Var mı?
Aranıyoruz dayıcı. Kırkaramiler.
Adam smoke'tan geçebilir.
Kırkaramiler. Ee, smoke hiç taradım da pek bir şey bulunamadı amirim.
Adam arka geliyor o zaman.
Amirim arkaya bakın amirim.
Arkayı kes.
Arkamdan gelen önümden <laughs> yesin. Arkada temiz gibi.
Arka nah temiz. Bir tane daha var. A P var. Solunda tam A P.
Dur bekle bekle bekle, o A P'yi sıktırtma şimdi bana.
Solunda orada. Hayır.
Şu an önemli olan bu. Bir sus, A P var sonunda lan, bana ne A P var sonunda?
Senin aim'in çok kötü. Aim'in çok kötü.
Benim <laughs> problemim bu.
Aim'in çok kötü senin.
Tamam bana bir tane A A U K. Neyse aldım.
Ben bu oyunu kazanacağım. Senle muhataba girmiyorum.
Ben bu oyunu A U K'la kazanıyorum.
Tek başıma kazanacağım ama yüzde yüz eminim.
<laughs> Yüzde yüz eminim.
Zaten skorlardan belli her şey.
Evet, çok belli doğru. <laughs> Asist. Kanka üzüyorsun beni, bak maddi manevi yapabileceğim bir şey varsa lütfen. <laughs>
Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Abi saniye kim sıktı? Abi bu arada adam hile olabilir. Ya bu ne ya? Şey Loic helal tamam. Benim A U K var şurada. Hemen yanında. Helal sana helal çocuk.
Tek oynayacağım tek. Ben muhatabı girme, helal melal deme bana.
Yani siktir sekiz kelime ver o zaman, iade et.
Tamam mı? Bana bana helal demiyorsun. Ben tek oynuyorum aga.
Tam sekiz kelime iade et.
İade edebilsem al hepsi senin olsun. Yan a.
Tamam o zaman şu an yedi üç mü var?
Aynen öyle. Hadi hadi ya kazanacağız Meto, dur bir sakin oyna ya.
Sakin, ben zaten adrenalinle oynamıyorum kardeşimle oynuyorum.
Smoke attılar.
O salakları kim öğrettiyse o smoke.
Flash attım kanka arkandan. Reflekse bak amına. Yazık refleks.
Abi mouse'um benim şu an kendim, bunu biliyorsun. Bunu biliyorsun.
<laughs> Dur.
Arka gelebilirler ha. Ben gidiyorum abi ya, korkuyorum.
Korkuyorum hayattan ve buna fazla dayanma.
Buna fazla dayanamam.
Tamam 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 sakin sakin. Şş. Kazanacağız oğlum, rank atlayacağım lan lütfen lan. Geldi. Yardım lütfen.
Nereye geldi oğlum adam?
Adamlar bombayı kurmaya girdiler ya.
Lan beni niye buraya gönderdin o zaman? Beni niye buraya gönderdin?
Aa! Aa, pardon. Pardon abi. Pardon, özür diliyorum.
Dur.
Şu an satmış olabilirim chat. Helal sana çılgın çocuk.
Yukarıda. Yukarıda adam.
Bu eli al. Diğer eli ben alacağıma söz veriyorum. Tüm izleyicilerin önünde. Al lan bu eli. Niye alamadı? Niye çözmedi? Ha?
Sattın oyunu kanka ya.
Niye çö- Abi sekiz kilim var.
O oyunu gittin sattın amına koyayım ya.
Tam sekiz kilim var. Bu satmak mı olur?
Kelinle oynanmıyor bu oyun kardeşim. Bu eli sattın mı sattın. Kendi, kendin, kendin dedim mi demedim.
Neyle oynanır? Neyle oynanır bu oyun?
Bana onu söyle.
O eli sattım. Oyunu satmadım.
Ee, tamam eli sattın, oyun satıldı. Son roundtu.
Hayır. Beraberlik var.
Beraberlik götüne girsin.
<laughs> Niye oğlum beraberlikte bir gelmiyor mu? Senin de sattığın çok el var. Ben bir şey diyor muyum lan amına?
Sus lan. Arkaya git, arkaya.
Hayırdır lan?
Arkaya siktir git, arkayı tut. O arka zaten bitirdin bizi, o arkadan bitirdin.
O arkada
Her, her zaman dedim ki sana arkayı tut. O arkaya gidiyorsun, oyunu veriyorsun sürekli. Adamlar geliyor bomba kuruyor amına koyayım.
hiçbir şey demedin ki bana arkayı tut.
Bomba kuruyor. Bak yine arkayı tut diyorum, hala geziniyor salak gibi ya.
Bana kim sıktı? Abi sen bana sıkarsan ben bu adamı nasıl vurayım?
Adam.
Ya ben bu adamı nasıl vurayım? Takım arkadaşım beni tarıyor.
Tamam sus. Bak izle.
İkisi de. Tamam.
Geri zekalı Mertcan yüzünden ilk defa oyun kaybettik arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Rezil, inşallah rank düşersin ya.
Senin suçundu bu oyunu kaybetmesi.
Düştün mü? Düşmedi. Evet arkadaşlar, bir yoldaşın da daha sonuna geldik.
Bana sıktı. Bana sıktı arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Vay vay.